Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Hadislerle İslam programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Bugün konumuz cinayet. Bir insana kıymak, bütün insanlığa kıymak gibidir. Başlığımız bu. Hadislerle İslam kitabının beşinci cildinde dört yüz yetmiş üçüncü sayfasında başlayan konumuz cinayet konusuyla alakalı hadisleri bir araya getirmiş. Özellikle kitabı bölümlerini falan bildiriyorum ki okuyun diye. Bu kitabın internette P D F'si de var. Yani Hadislerle İslam diye yazarsınız çıkar. Ciltleri teker teker var. Oradan sayfalarına gitmek suretiyle ilgili konuları bulup okuyabilirsiniz. İlla kitabı satın alacaksınız diye bir şey yok. İnsanlık tarihinin en derin suçlarından bir tanesi cinayet. Cenab-ı Hakk'ın Maide suresinde anlatmış olduğu bu ilk suçun tablosu şöyle. İki kardeş var. Hazreti Adem'in iki çocuğu Habil ve Kabil. Bunlardan birisi ziraatle uğraşıyor, birisi hayvancılıkla uğraşıyor. Aralarında oluşan bir rekabet sonrasında babaları Hazreti Adem aleyhisselam kurban kesmelerini, Allah'a kurban takdim etmelerini kendilerine teklif ediyor. Habil en iyi hayvanını Allah'a kurban etmek suretiyle bu görevi yerine getiriyor. Kabil de mahsulü zayıf olan bir tarlayı Allah'a adak olarak sunuyor. Cenab-ı Hak da Habil'in kurbanını kabul ediyor. Böyle olunca aralarında bir kıskançlık meselesi oluşuyor ve yaşadıkları sahneyi Allah Azze ve Celle Maide suresinin ilgili ayetlerinde detaylı bir biçimde anlatıyor. Kabil Habil'i öldürmeye niyet ediyor ve bunu Habil'e belirtince Habil şöyle söylüyor: sen ne yaparsan yap ben sana elimi uzatmayacağım diyor. Ve gerçekten Kabil Habil'i öldürüyor. Sonrasında tabii insanoğlu dünya hayatında her ne kadar Hazreti Adem'e bir takım bilgiler temelden verilmiş olsa da yaşayacak ve yaşayarak öğreneceği olayları öğrenme sürecine giriyor. İlk cinayetle birlikte cenaze defin işlemi ile alakalı bilgiler, o öğrenilen bilgiler arasında olmadığı için Kabil bocalıyor. Ne yapacağını şaşırıyor. Allah Azze ve Celle iki tane karga gönderiyor. Bu iki kargadan birisi diğerini öldürüyor. Sonra toprağa kazmak suretiyle öldürdüğü kargayı toprağa gömüyor. Ve böylece Kabil kardeşinin cesedini, cenazesini toprağa gömme İşini öğrenmiş oluyor. Şimdi insanoğlunun bilgilenmesiyle alakalı iki tane temel kaynak var. Birisi ilahi vahiy, ikincisi insanoğlunun hayatta gördüğü, tecrübe ettiği, öğrendiği şeylerle elde edilen kısmı. Dolayısıyla böylece bir insan cenazesinin, cesedinin ne yapılabileceği noktasında Cenab-ı Hak insanoğluna ilk eğitimlerinden birisini vermiş oluyor. Hani ben genelde şöyle bir kanaat taşıyorum. Baş öğretmen Cebrail aleyhisselam. Yeryüzünde peygamberlere vahiy getirmek suretiyle insanların bilmediği bilgileri onlara ulaştırıyor. Artı bazı olağanüstü hallerde insanlara yaşayarak öğrenecekleri olayları Cenab-ı Hakk'ın yaşatması sonucu o bilgilerden insanların hayata dair bilgi akışını sağladığını görüyoruz. Şimdi tabii bu hadise gerçekleşince kargalar birbirlerini öldürdüler ve öldüren karga diğer kargayı toprağa gömdü. Bu sefer Kabil hayıflandı. Dedi ki ya şu hayvan kadar bile olamadım. Şu karga kadar bile olamadım. Hem suç işledim, kardeşimi katlettim, hem de ne yapacağıma dair bir bilgi sahibi bile değilim dedi. Buradan pişmanlık duyup bir vicdan azabı çektiğini ayet-i kerimelerin bize anlatımından anlıyoruz. Evet, yeryüzünde işlenmiş ilk cinayet bu. Dolayısıyla bundan sonra işlenen bütün cinayetlerin öncüsü ve rehberi olması dolayısıyla cinayeti işleyenlerin işlediği suçun günahından bir şey eksiltilmeksizin cinayet işleme suçu itibariyle bir pay da Kabil'e ayrılır. Neden? Dünya üzerinde ilk defa olmaması gereken bir suçu işlediği için. Cenab-ı Hak bu konuyla alakalı yine Maide suresinde ayetlerde otuz ikinci ayette şöyle buyuruyor. Bu yüzdendir ki İsrailoğullarına şöyle yazdık. Kim bir cana kıymamış da yeryüzünde bozgunculuk yapmamış olan bir insanı öldürürse, yani herhangi bir suçu yok, birisini öldürmemiş veya yeryüzünde bozgunculuk çıkarmamış, otoriteye baş kaldırmamış. Bu tür bir insanı birisi öldürürse bütün insanları öldürmüş gibidir. Eylemin ne kadar dehşetli bir boyutu olduğunu Allah ayet-i kerimede ifade ediyor. Kim de bir insanı yaşatırsa, yani suç işlemiş aslında, öldürülmesi gerekiyor, affetmiş. Yaşamasına fırsat vermiş. Bütün insanları yaşatmış gibidir diyor.
Allah Azze ve Celle Maide suresi otuz ikinci ayet-i kerimede. Resulullah bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Cenab-ı Hak katında öldürme suçunun ne kadar büyük bir cürüm olduğunu ifade etmek için Allah katında dünyanın yok olması bir Müslümanın öldürülmesinden daha hafiftir. Allah katında bir Müslümanı öldürdüğünüz zaman dünyayı yok etmekten daha büyük bir günah işlemişsiniz demektir, diyor Resulullah Efendimiz. Biraz önceki söylediğimiz meselede aslında burada üzerinde durulması gereken mesele kötülükte çığır açmak. İyilikte çığır açmak insanoğlunun dünya üzerindeki hayatın yaşanılır ya da yaşanılmaz kılınması noktasında önemli bir anlayıştır. İnsan hayatına son vermek, Yaradan Rabbin insana verdiği canı almak her şeyden evvel Allah'a karşı işlenmiş büyük bir suçtur. Hani büyük günahlar nelerdir diye sayıldığı zaman birincisi şirktir, ikincisi sihirdir, ondan sonra da adam öldürmek, içki içmek, zina etmek falan gibi sırayla sayılır. Demek ki canı veren Allah'a karşı işlenmiş bir suçtur cinayet suçu. Zira birini öldüren kişi Allah'ın kutsal saydığı hayat hakkını yok etmekte. Din beş şeyi korumak için indirilmiş. Nedir onlar? Can, mal, akıl, nesil. Bir de can, mal, akıl, nesil, din. Beş şeyi korumak için indirilmiş. Can korunması gereken esaslardan bir tanesi. Eğer can korunmazsa insanlığın güvenliği tehlikeye girer. Bu sebeple de dinin koruma altına aldığı konulardan bir tanesi candır. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Gökte ve yerde olanların tümü bir mümini öldürmek için işbirliği yapsalar Allah onların hepsini yüzüstü cehenneme yuvarlar. Bir kişinin öldürülmesi adına ittifak etmiş olsalar Allah onların hepsini yüzüstü cehenneme yuvarlar. Tabi cinayet konusu çokça derin bir şekilde ele alınması gereken konulardan bir tanesi. Cinayeti teşvik edici mahiyette hiçbir iş yapılmamalı. Özellikle sinema sektörü, dikkat ederseniz filmlerde, özellikle mafya filmlerinde, soygun filmlerinde, savaş filmlerinde böyle tavuk öldürür gibi insanların ölüm hadiseleri resmedilmekte, film yapılmakta. Bu da insanlara insan öldürme eylemini normal bir anlayışa dönüştürmekte. Sonrasında cinayetler bugünkü boyutta bir pozisyona ulaşmakta. Dolayısıyla yapılacak işlerin teşvik mahiyetinde olmaması cinayet açısından önemli.
Oyunlar var. Silah oyunları, savaş oyunları. O oyunlara baktığınız zaman tavuk öldürür gibi adam öldürülüyor. Bazen bakıyorum torunlarımız falan da oynuyor. Diyorum ki bak buradaki en büyük şey ne biliyor musun diyorum. Adam öldürmeyi senin için normalleştirmiş oluyor. Sen eline silahı alıyorsun, karşına çıkan insanı vuruyorsun, öldürüyorsun. Zihinsel anlamda sen adam öldürmenin normalleşmiş bir olay olduğunu kabulleniyorsun. Sonra da hayatta tabii gerçekler böyle olmadığı için burada gördüğün gibi bir şey yaptığın takdirde ortaya çıkacak tablonun altında insan olarak eziliyorsun. Genelde insanlar cinayetleri işledikten sonra birdenbire o tablonun ağırlığı altında ezilirler. Başlangıçta kurgu olarak belki bir insanın öldürülmesi insana çok fazla etkin bir şey olarak gözükmez ama iş gerçekleştikten sonra bir de bakarsınız ki o öldürülen insan, öldüren insanın üzerinde müthiş bir manevi baskı doğurur. Şimdi bu konuyla alakalı töre cinayetleri var biliyorsunuz. Yani kabilecilik anlayışı çerçevesinde değerlendirilmesi gereken töre cinayetleri var. Kadın cinayetleri var. Sosyolojik açıdan baktığınızda toplumun kendi D N A'sının bozulmuş olması dolayısıyla ortaya çıkan acı tablolar bunlar. Niçin insanlar kadın cinayetlerini gerçekleştirirler? Niçin töre cinayetleri yapılır? Bunların da tabii baktığınızda toplumsal manada teşvik edici unsurları var. Bunları da göz ardı etmemek lazım. Özellikle mesela son dönemlerde kadın cinayetlerinin artmış olması bir bakıma kadınla erkek ilişkilerinde yasal ve manevi anlamda oluşturulmuş olan dengesizliklerin etkili olduğunu görüyoruz. Niçin böyle oluyor? Bu yasal ve manevi anlamda var olan dengesizlikler etkili oluyor diyebiliriz. Mesela özellikle kadının beyanı esastır diye bir kadına ayrıcalıklı bir durum tanımlamak adına yapılan şey vardı. Buradan tabii bunu doğru dürüst değerlendiremeyecek insanların eline böyle bir yetki verilmesi sonucu ortaya ucube bir takım sonuçlar çıkınca görüldü ki böyle bir hak aslında çok da sağlıklı değilmiş. Çünkü insanımızın kendisine tanınan ayrıcalıkları sağlıklı bir şekilde değerlendirme aklının gelişmediği söz konusu. Mesela adam milletvekili oluyor. Milletvekilliğinin dokunulmazlığını kullanmak suretiyle her türlü çirkefliği yapabiliyor. Bana dokunamazsın diyor polise veya askere. Neyine güveniyor? Yasal olarak kendisine tanınmış olan o hakka güveniyor.
Aslında yaptığı şey taşkınlık, yaptığı şey kanunları ihlal, kararları ihlal. Şöyle düşünmüyor, tamam bana böyle bir hak sağlanmış olabilir ama e ben bunu da adam gibi kullanmalıyım. Hakkım olmayan şeylerde kullanmak suretiyle istismar etmemeliyim demiyor. Kadına vermişin beyan esastır diye bir hak, kadın bunu olmaması gerektiği şekliyle kullanıyor, erkek mağdur oluyor. Erkeğe dinsel bir hak gibi tanınmış görünen erkeğin üstünlük psikolojisi kadın üzerinde erkeğin tahakküm etmesini sağlıyor. Hiçbir şey yerli yerinde olmadığı için de bugünkü yaşadığımız maalesef yanlışlıklar ortaya çıkıyor. Allah erkeği ailede kavvam kıldığını beyan ettiğinde bir izah getiriyor. Onun ailenin maddi yükünü, manevi yükünü yüklenmesi hasebiyle böyle bir üst görev kendisine tevdi edildiğini beyan ediyor Allahu Teala. İşin bu tarafını bırakıyor insanlar, ailenin hiçbir şeyiyle uğraşmıyor. Kendisini ailenin reisi olarak Allah'ın tanımladığını söylemek suretiyle yanlış bir makama kendisini koyuyor. Dolayısıyla bizim toplumumuzda hakkaniyet kavramının yerli yerince kullanılması söz konusu olamayacağı için bazı şeyleri tanımlama yaparken efradını cami, ağyarını mani derler yani. Fertlerini kuşatacak, tanımın dışında kalacakları da tanımın dışına itecek şekilde bir tanımlama yapmak lazım. Yoksa insanlar bunları istismar edebilir. Bir yasa çıkarıldı. O yasa dolayısıyla bir de baktılar ki ya yaşlı başlı bir adam Renault Station adamın arabanın içerisinde yatıyor. Niçin? Hanımı karar aldırmış. Evden uzaklaştırma. Tamam. Şimdi buraya geldiğimizde kadınlar için kadın sığınma evleri yapmak suretiyle kocası tarafından haksızlığa uğratılan kadınlara devlet veya işte sosyal yapılar bakma gereği kendisinde duyarken erkeğin kapı dışarı edildiği durumda erkeğin de başını sokabileceği bir yer olması gerektiği anlayışı türetilmemiş. Böyle bir şey yok. E herkesin çok becerikli, işini çıkıştıracak, kalabileceği bir yer ayarlayacak, gidecek, orada kalacak şekilde bir muktediriyeti söz konusu olmayabilir. Hele hele o işte haberlere konu olan yaşlı adamın Renault Station taksi içerisinde yatıyor olması meselesi, yani bütün bir toplumun üzerinde düşünüp meseleyi nasıl değerlendirmek gerektiğine dair yorum yapmasını gerektirir. Bir zamanlar Kayseri belediyelerinden bir tanesi belediye çalışanlarının ailecek kaldığı lojmana bir daireyi özel olarak tahsis etmişler. O dairede işte gelen misafirler falan kalsın diye tahsis edilmiş. Fakat gazetecilerin soru sorma Ve konuyu kurcalama meselesi yüzünden o işin organizatörü pozisyonundaki başkan yardımcısı burası nedir diye sorulunca herif sığınma evi demek <laughs> suretiyle ortaya bir parodi çıkarmıştı. Yani bir şeyi yaparken diyelim ki kadını koruyoruz. Anladım. Onunla ilgili sığınma evleri yapabiliyoruz. Bu toplumun bütün erkekleri maddi anlamda güçlüdür, otoriter anlamda güçlüdür. Sokağa attığınız zaman karar aldınız, erkeği eve yanaştırmama kararı aldınız, erkek başının çaresine bakar diye sokak kapısını gösterdiğiniz zaman insanların sıkıntıya düşmeleri söz konusu olabilir. Onlara da kalacak bir yer ayarlarsanız o takdirde bu işi yaparken dengeli davranmış olursunuz diyebiliriz. Kadın cinayetlerinde genelde ortaya çıkan tablo, evet cinayet çok kötü bir şey ama yüzde yüz erkekler suçludur derseniz burada da doğru bir tespit yapmış olmazsınız. Kışkırtıcı olmanın suç ceza noktasında hafifletici bir unsur olduğunu herkes bilir. İnsanları kışkırtmamak gerektiğini akıllı insanlar bilirler. Dolayısıyla bazı şeylerin önlemini başından alabilirler. Cinayet işlemek, insanlığı öldürmek gibi konuyla alakalı ayeti de okuduk. Hadis-i şerifler üzerinde de duruyoruz. Aklınızdan bile geçirmemelisiniz. Sizi bu derecede caydıracak bir hadis-i şerif söylüyorum. Bir insan öldürmeyi insan aklından bile geçirmemeli. Diyor ki hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz, iki Müslüman kılıçlarıyla karşı karşıya gelseler, öldüren de ölen de cehennemliktir diyor. Diyorlar ki ya Resulallah, yani öldüren cehennemlik, onu anladık ama ölen niye cehennemlik? E o da öldürmek için kılıç çekmişti diyor. Ama gücü yetmedi diyor. Gücü yetseydi öldürecekti diyor. Dolayısıyla insan ölüm, öldürme bu tür şeyleri aklının ucundan bile geçirmemeli. Mesela işte son zamanlarda dikkat ederseniz cinnet geçirdi, cinayet işledi haberlerini izliyorsunuz. Ailesini, hanımını, çocuklarını vesairesini insanlar katlediyor. Sonra da kendi canlarına kastetmek suretiyle veya gidip teslim olmak suretiyle bu tür eylemleri yapabiliyorlar. Bunun altında yatan şey nedir? Yine akıl sağlığı itibariyle toplumun iyi bir yerde olmadığının işaretidir. Akıl sağlığı derken illa deli olmak gerekmez. İnsan aklını hangi esaslar üzere kurarsa akıl ona göre kıyas yapar.
İnsan öldürmenin, bir insanı öldürmenin en büyük suç olduğunu, Allah'ın bunu affetmeyeceğini, öldürenin cehennemlik olduğunu bir insan aklının baş köşesine yazarsa, insan öldüreceği zaman kırk sefer düşünür. Bir defa eğer Müslümansa Allah Azze ve Celle'nin böyle bir eylemden hoşlanmadığını bilir ve bunu yapmaya teşebbüs etmez. Genel itibariyle bu cinnet geçirme hadisesinde şöyle bir durum söz konusu. İnsanın öfkesini kontrol edememe durumu söz konusu. Bu bir kereye mahsus bir olay değildir. Hayatın içerisinde insan öfkesini kontrol etmek gibi bir alışkanlığı kazanmaz ise rastgele her aklına estiğinde öfkesini serbest bırakır, zapt edilmek üzere insanların kendisini tutması gerektiği anlayışıyla yaşarsa çok kritik bir zamanda öfkesine mağlup olur. Zaten öfke şeytanın insanı çok rahat komuta edebileceği bir mod olduğu için kontrolsüz bir biçimde daha önceden öfkesine sahipken öfkelenmediği zamanlarda yapmayacağı işleri insan orada yapar. Sonra pişman olur ama artık iş işten geçmiştir. Öfkesini kontrol edememenin bedeli ortaya çıkmıştır. Pişman olur ama iş işten geçer. Genelde mesela insanlar kadın erkek cinayetlerinde ırz namus meselelerini veya azınlıkla da olsa başka sebepleri ön planda tutmak suretiyle bu işleri yaparlar. Toplumun yine şöyle bir arızalı durumu var. Erkekler iffet namus konusunda hassasiyet göstermezken kadınların iffet namus timsali olmasını beklerler. Yani çokça mesela yaşadığımız olaylar artık soruluyor. Bayanlar soruyor, diyor ki ben diyor işte bir ilişki yaşamıştım. Şimdi bana talip insanlar var. Ben bu durumumu söylesem mi söylemesem mi diye soruyor insanlar. Kadınlar soruyor yani. Eskiden erkekler bu konuda çok öndeydi. Hala erkek adam değil mi canım diye ailelerin bile çok normalleştirdiği bir anlayış çerçevesinde iffet namus konusunda erkeğe bir hassasiyet anlayışı verilmez. Ama kadın olduğu zaman namus timsali olması lazım. Elinin ucuna bile dokunulmaması lazım. Saçının teli bile gözükmemesi lazım gibi. Yani böyle bir anlayış var. Cinayetlerin bir kısmı da bundan işleniyor. Adam hanımının işte iffetine namusuna halel getirdiği düşüncesini ileri sürüyor. Ve gidiyor tabii kendisini otorite makamına koyuyor. Bunun cezasını kendisi kesiyor. Halbuki eğer öyle bir şey varsa, kuşkusu varsa Ispatlaması mümkün değilse ne yapması gerektiğini Allah Azze ve Celle öğretmiş. Sahabeden Hilal bin Ümeyye Tebük Savaşı'na katılmayıp da Allahu Teala'nın cezalandırdığı üç sahabeden bir tanesi. Hanımının başka bir erkekle ilişkisi olduğunu Resulullah'a şikayet ediyor. Resulullah ispat etmesi gerektiğini, dört tane şahit göstermesi gerektiğini söylüyor. Dört tane şahit gösteremediği için de efendim ne oluyor? Ceza uygulanamıyor. Sonra Allah Nur suresi altı ve dokuzuncu ayetler, altıdan dokuza kadar ayetleri indirmek suretiyle hanımına zina isnadında bulunan insanların, fakat bunu şahitle tespit edemeyen insanların ne yapması gerektiğini ortaya koyuyor. Li'an dediğimiz olay, mülane, karşılıklı lanetleşme. Dört kere diyor ki bu kadın yalancıdır. Eğer yalancılardan değilse Allah'ın laneti benim üzerime olsun diyor. Kadın aynı şekilde dört kere bu adam yalan söylüyor. Eğer yalan söylemiyorsa Allah'ın laneti benim üzerime olsun diyor. Böylece boşanma olayı gerçekleşiyor. Bu olaydan sonra boşanma hadisesi gerçekleşiyor. Tabi cezayı, faturayı kendisi kesmeyecek. İslam hukuku, Cenab-ı Hak daha doğrusu Kur'an'da kısas ayetiyle adam öldürmeye öyle bir ceza koymuş ki artık kimsenin böyle keyfi kendisine göre suç isnadında bulunmak suretiyle faturayı kesip adam öldürmesi işini Allah ortadan kaldırmış. Kısas cezası. Kim bir insanı haksız yere öldürmüşse kısasen öldürülmesi emrini Kur'an-ı Kerim'de kısasta sizin için hayat vardır buyurmak suretiyle Bakara suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayette adam öldürmenin cezasını beyan etmiş. Son olarak bir hadis-i şerif daha bildireyim. Çokça bildiğiniz bir hadis-i şerif ama böyle tekrar etmiş olayım ben. Müslümanın Müslümana malı, ırzı ve kanı haramdır. Dokunulmazdır. Evet, ölçü bu. Kanı, malı, ırzı haram. Konuyla ilgili hadisleri veya meseleleri daha teferruatlı okumak istiyorsanız beşinci ciltte cinayet bölümü dört yüz yetmiş üçüncü sayfadan başlıyor. Okursanız ki biz tabii bu programa gelmeden okuyoruz. Hatta üzerine notlar alıyoruz. Burada tamamını anlatmamız mümkün olmuyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hayırlı günler diliyorum.